Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün evde çocuklarımıza daha sağlıklı bir şekilde yapacağımız çok güzel ve çok kolay bir ev yapımı dondurma tarifini paylaşmak istiyorum. Yapımı o kadar kolay ki inanın lezzeti de müthişti. Bizim evde oldukça beğenildi. Tabii ki bir Maraş dondurması performansı bekleyemeyiz bu dondurmadan. Ama yine de dondurma böyle lezzetini karşılayacak cinsten olduğunu söyleyebilirim. Şimdi hep birlikte yapımına bakalım. Öncelikle 5 adet orta boy olgunlaşmış muzu ekranda gördüğünüz şekilde halka halka doğruyorum. Daha sonrasında ağzı kilitli bir poşetin içerisine doğradığım tüm muzları alıyorum. Poşetin ağzını hava almayacak şekilde iyice kilitliyorum. Hava girerse poşetin içerisine dolap kokusu siniyor. O yüzden tadı kötü olabilir. Ağzını güzelce kilitleyelim poşetin. En az 1-2 saat buzluğa atıyorum. Muzların donmasını bekliyorum. Muzları dondurduktan sonra bu işleme geçmeden bir 5 dakika öncesinde buzluktan çıkarttım. Daha sonrasında ben iki türlü yapacağım. Bir çikolatalı bir de sade olarak yapacağım. Bu yüzden muzu ikiye böldüm. Donmuş muzun bir kısmını blender setinin içerisine aldım. 200 ml'lik bir krema kullanacağım. Kremayı da ikiye bölüyorum. Yarı kısmını sadenin içerisine ekliyorum. Sade olan kısma balı 2 yemek kaşığı kadar ekliyorum. Şimdi blenderın en yüksek devri ile çektim. Böyle krema haline geldi. Hemen kıvamını sizlere göstereyim şöyle. Bakın böyle yoğun bir kıvamda oldu. Hemen böyle dakikalar içinde hazır. Ve ağzı kapaklı düz bir saklama kabının içerisine alıyorum. Diğer çikolatalı dondurmayı da bu sadenin yanına ekleyeceğim. Bu yüzden kabın yarısına yerleştiriyorum sade olanı. Diğer çikolatalı kısmı hazırlayana dek bunu dolaba atıyorum. Blender'ı yıkamadım. Zaten aynı işlemleri uygulayacağım için hemen ardından devam ettim hiç beklemeden. Kalan muzu ekledim. Kalan kremayı da ekledim.
Daha sonrasında kalan 1 çay kaşığı kadar balı da kakaolu, çikolatalı olanın içerisine ekliyorum. Bu esnada dilerseniz kakao da ekleyebilirsiniz ama ben kakao eklemedim. 2 yemek kaşığı kadar ekmeğe sürülebilir çikolata ekledim. Tercih sizin. Tekrar blenderdan bız hemen çekiyorum ve çikolatalı olan da hazır. Şimdi bunu da sade olan dondurmanın yanına alıyorum. Güzelce düzelttikten sonra ağzını güzelce kapatıyorum ve en az bir gece buzlukta veya dondurucuda bekletiyorum. Ertesi gün öğle vakitlerinde dondurmayı çıkarttım. Artık sizlere kıvamını, dokusunu hemen alıp göstermek istiyorum. Bu dondurmada kesinlikle buzlanma olmayacaktır ve kesinlikle de hiçbir karıştırma işlemi yapmıyoruz. Bizim buzlukta 3 gün bekledi. İnanın 3 günün sonunda da çıkarttığımda hiçbir buzlanma ve tadında hiçbir değişiklik olmamıştı. Dilerseniz bu şekilde külaha alabilirsiniz. Ben bir kısmını böyle külahta verdim çocuklara. Bir kısmını da kupta koydum. Birazdan onun servisini de göstereceğim hemen. Şöyle iri çekilmiş bir fındığın içerisine de bularsanız lezzeti daha da artacaktır dondurmanızın. Evde çocuklara yapılabilecek en güzel ve en kolay dondurma tariflerinden bir tanesi diyebilirim. Söylediğim gibi tabii ki bir Maraş dondurması performansı beklemiyoruz. Ama marketlerden aldığımız o kutu dondurmalara bakaraktan çok çok daha lezzetli, çok daha sağlıklı olduğunu düşünüyorum. En azından koruyucu, renklendirici, raf ömrü vesairesi katkı maddesi yok içerisinde. Hemen kuplara da 3-4 top alıp sizlere göstermek istiyorum. Bakın zaten şöyle görüntüsünden de belli oluyor buzlanma olmadığı aslında. Bu kuptakinin üzerine birazcık çikolata sosu ve birazcık da yine fındık serpiştirdim. Deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden afiyet bal olsun diyorum. Yeni tariflerde görüşebilmek için kendinize çok ama çok iyi bakın. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.